Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni PUBG Mobile videomuza hepiniz hoş geldiniz efendim. Bugün arkadaşlar PMTL'deyiz. Çok da güzel bir maçımız geçti. Günde şöyle 1-2 win alsak arkadaşlar çok iyi ilerleme kaydedebiliyoruz. Bugün de bir winimizi çekmiş bulunmaktayız. Sizlere de ulaştırmak istedim. Umarım hoşunuza gider. Çok güzel bir alan verdi. Güzel de fightlar döndü. Umarım şimdiden likelayıp videoya bir yorumunuzu bırakırsınız. Hadi bakalım, iyi seyirler. Aracı alır mıyım? Aracı alır mıyım? Hadi hadi hadi. Ver.
Bir tane boğaz verdi bizim main. Oha. Lan iki tane boğazı da alıyorlar. Bu ne? Şu boğazı sal bari.
Çanta falan hiç gördünüz mü fazla?
Var şunun üst katında bak şu.
Yok.
Beyler 10 saniye.
Gel bu.
Alırım.
Yanımdaki Fury evinin ikinci katındaki çanta. M4 var burada.
Çok iyi olur ya.
PPR mi yapacak? Hadi bakalım.
Klaus sen Sait abiyle mi geleceksin?
Aa.
Evet.
İlginç bir alan ya.
Balkonda. Hadi gel.
3x de varmış.
Allah.
Abi alan dolu mu?
Lan korkudan öldüm ya. <laughs> Hiç kimse gözükmüyordu ha.
Var.
Birden mermi geldi ya.
Adam mı var?
Burada bekleyelim mi?
Bura...
Watch out!
Abi şu aşağı hangar var ya sağ.
Hı.
Watch out!
Burası dolu.
Bundan biraz 5 6 7 var.
Bize...
Sol beklenmez mi abi burada?
Watch out!
Hiç mermi falan çıkmadı ha. Klas aldım hepsini.
Bilemiyorum.
Buraya bayağı kişi kafa attı, birbirlerine vuruyorlar.
Marked a location.
Orası fena fena burası.
Arkamız dağın üstü Ersin. Şurada adamlar var ama.
Marked a location.
Nasıl bir daha değil.
8x olsaymış beni yine güzel olurmuş. Sen vurmuşsun ha.
Aynen aynen.
Marked a location.
Canı yok.
Bakardık ya.
Aa baygın.
Marked a location.
Aa garaja girdi baygın ya. Son anda gördüm.
556'mız biraz sıkıntı abi.
Araba geliyor arkada bizim geldiğimiz yönden. Baksanıza açıktan geliyor. Tepeye doğru gidiyorlar.
Evet. Tepe doğru gidiyor.
Aynen.
Gel. Duracaklar orada. Orada çok yer yok.
Geçiyor evimden de orada adamlar vardı. Nasıl durabilecek ki?
Aa durdular şurada.
Watch out!
Ama durdu.
Marked a location.
Smoklarlarsa evet bir ufak çukur var.
Arabaların hepsini alalım adamların. Orada kalsınlar. Varsa arabaları yok onları şey yapmayın.
Onlar şu an cover alıyorlar galiba. Bunlar alıyorlar abi.
Arda Arda şunu çek.
Marked a location.
Nereye?
Nerede?
Marked a location.
Şu içeri girdi ya.
Görmüyorum.
Allah.
Aa orada bir
Marked a
ES body'ydi.
daha var Klaus.
Alanı veriyor beyler.
Orada bir daha var Klaus.
Baygınken ES body yedi de kill gitti galiba. Gitti o killer.
7 saniye. Hadi bakalım.
Lan ya erkenden ikimiz beraber görsek ben bayağı vurdum, sen de vurdun.
Oy alana bak.
Abi alana bak.
Uy!
Oha bu ne lan?
Yok artık.
Beyler win alın
Abi
Abi bir
diyor.
harbi.
abi bak.
Sıkılmışsınız, o win'i alın diyor.
Abi, kafa geldi, kafa geldi abi buraya.
Ne taraf?
Buraya kafa geldi.
Geldi mi orası?
Burası senin çıktığın yer.
Direkt mi?
Aynen direkt kafa. Direkt kafa. 4 kişi.
Orası çok karışacak var ya.
Olma da geldi. Tekli kulübeye de kafa geldi.
Sağ mı?
Şu sorumlu şuraya bir yere kafa geldi herhalde.
Marked a location.
Mac'lerin sesi aldım. Emin olmamakla birlikte.
Abi nak yemeyin sakın.
Üst kat.
Oynamazlar. Alanda da onlar ya.
Nak yersek sıkıntı.
Yok oynamazlar.
Hani onlar oynamazlar.
Gelemezler. Gelemezler buraya kadar.
Onlar gelmezler buraya da. Önemli olan arka taraf ya. Şu arka taraf bize gelecek mi gelmeyecek mi?
Kesinlikle. Biz arkayı tutalım yeter beyler. Kanka gelemeseler bile bize açık kalacaklar baksana.
Evet. Bunlar direkt kafalayacaklar Ersin bunu.
Abi
Arda
Watch out!
şuradan fena kill gelecek.
önümüze drop falan attı ha. Buradan çok rahat cover'lı oynarız yalnız.
Onlar birbirine dalmıştır ha.
Tabii tabii.
Ah kanka.
Dağılmışlar bak bayıldı.
Bomba atıyor. Yok yok bitmemiş. Fight hala bitmemiş. Şurada. Bomba atıyor.
Marked a location.
Abi orada fena fight var ya. Gözümün önünde killer gitti biliyor musun? Şu arkası bela olabilir ya.
Watch out!
Ondan korkuyorum.
Watch out!
Lan bunlar var ya öyle bir yere geçmiş. Bak şöyle bir smoke atayım ya.
Watch out!
Buralar falan alan dışı değil mi?
Kaç kişi girdiler lan Arda arkaya?
4 4. 4 yani. İki kişi de olabilir.
Lan çok vurdum smoke'tan. Kime vurdum bilmiyorum ama. Ersin geliyor alan.
Aa buggy geliyor.
Alan gelebilirse.
Bayıldı.
Durdu orada.
Durdu.
Aa kanka bunlar DBS falan atıyorlar ha.
Aa kill gitti. Aa abi kapı girdi ya.
Marked a location.
Nerede nerede nerede?
İçeri girdi.
Önümüzde kafa var.
Onlar çatışacak. Bize geldi.
Bize geldi. Yedi birazcık. Yedi biraz. Helal sana.
Öldü.
Gelsin abi.
İyi, çok iyi. Bunda bir sürü 556 var Arda harcı.
Kanka smoke görüyor musun? Sait.
Hangi smoke kanki?
Kanka şu.
Marked a location.
Kanki sağ smoke ana baba günü biliyor musun?
Ama hasar yemedi ya. Allah.
Ersin şeyinde mermi var mı? Bagimde.
Var var.
Abi 556 bitti benim klas.
Gel gel aşağılıkta var. Aşağılıkta in. Al. Aşağılıkta.
Hiç leş çekemedim kanki ya.
Abi o kadar leş vardı.
Kanka şu.
Birini çekemedim ya.
Arda.
Anlamadım.
Kız şu arka ev var da. O arka ev alan dışı.
Hala
Alan dışı abi.
Gelecekler.
alan ortasıyız hala.
Aa çıktı.
Size kafa geldi galiba sağınıza.
Sağa
Sağınıza
Watch out!
geldi.
kafa geldi.
Orası alan, aynen oraya gidecek.
Kanka. Bize geldi. Arkaya dikkat ha.
Onları arka tepesi darlıyor ha.
Marked a location.
Kanka iki baygın, iki baygın. O ev iki baygın. Ersin.
İki baygın mı? Molotof atacağım kanka.
İki baygın, iki baygın.
Sol support, sol support.
Aa biri solda.
Marked a location.
Sol supportu var. Aa kafa giriyorlar.
Kanka molotofu attım. Molotofu attım. Alırız orayı.
Marked a location.
Kanka bomba atmam.
Başkaları kafa girdi. Başkaları kafa girdi.
Başka kafa girdi abi. Başka kafa girdi oraya.
Kanka vursana şunları. Bombalıyorum, bombalıyorum.
Patlatın abi.
Hepsini patlatacağız ya.
Güzel.
Helal abi, patlatın.
Çok iyi. Arda arkadan kafa geliyor.
Kanka baygınları var. Bir tane daha baydım.
Kafa geldi.
Abi size kafa geldi. Bize de geldi.
Kanka bize. Aa baygın var.
Help!
Arda canı yok Arda. Tamam. Tek.
Klas kitleyim ben. Çıkma.
Adam gelecek. Gelmedi. Molotov at.
Ersin lan üst katında Ersin.
Molotov yok.
Al attım.
Ersin lan üst katında Ersin. Atman lazım.
Attım attım, bomba attım.
Bomba atacağım.
Baygın baygın baygın.
Çok iyi.
Çok güzel. Çok. Oğlum biri daha var alt katta Ersin. Bir kişi daha varmış. Yanında. Aa nasıl?
Kanka beyler molotof var mı? Yok çünkü benim.
Abi altımız var bizim. Direkt.
Bombalasanız da Ersin üstüne, Ersin'in üstüne bombalamanız lazım.
Thank you.
Aynen aynen. Bombalamanız gerekiyor.
Hazır alt kattaki siz oynayamıyorken Ersin üst katını bombalayın. Sağdaki bina üst kat.
Biden bir Arda bundan.
Patladı
Helal öldü.
Süpersin.
abi, bir baygın
Öldü öldü. Ersin, Ersin öldü.
Baygın var. Bir tane de.
Üst katın öldü. Üst katın öldü.
Bir tane daha var, attım abi, çık.
Öldü. Öldü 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 öldü. Sıkıntı yok öldü.
Öldü mü? Tamam.
Arda altımız var daha.
Tamam, bombalı Klas.
Ersin sen şimdi onların alt katına bak kanki. Bizimkilerin alt katına bakman lazım. Acil kanki.
Bir dakika şunları bir halledeyim. Heh.
Beyler Ersin'le koşturunuza smoke'layın. 5 metre alanda Ersin. O adam alan dışı.
Aynen aynen. Aynen ben sizi tutarım.
Smoke'layın. Ersin'e gidin.
Arda.
Hiç hiç uğraşmayın. Gel gel. Üst kattan zıplayın direkt.
Direkt altımızda abi bize.
Gelin abi. Gel gel.
Direkt gelin. Direkt gelin Ersin'e. Boş verin.
Aa dışarı çıktı.
Ersin şu sağındaki konteyner alan kanka. Sağındaki mavi.
Arda size gidelim.
Kanka sağındaki mavi konteyner alan kanka.
Dur Klas.
İçi alan. Smoke'la aldın orayı.
Attım aynen. Bir smokluyorum beyler orayı.
Tamam
Arda gel helal Arda.
Süpersin.
aldık, öldü.
Gel gel gel. Gel.
Bak geldi Ersin'e kafa geldi.
Adamlar geliyor.
Ersin'e kafa geldi. Acil gelmeniz lazım. Okey.
Beyler önümü smokladım.
Mavi konteyner alan Arda.
Smokladım. Geç.
Önünde adam, önünde adam Arda. Girin mavi konteynere biriniz.
Arda, Arda diğer tarafa gel.
Şu mavi konteynere birinizin girmesi lazım. Çok güzelsin kanka. Çok güzelsin. Kanka sana gelmez o bomba.
Molotof attım. Yanacaklar ya.
Kanka smoke içi yatıyor. Smoke solunda yatıyor. Smoke solunda yatıyorlar. Arda tarasana smoke solunda.
Bomba attım.
Baydılar birini. Birini baydılar.
Gel bir yanıma da gelebilirsiniz. Bomba atacağım ben.
Hala yaşıyor da bak. Hala yaşıyor da. Yakın olabilir Arda. Yakın olabilir.
Aa sağ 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 çok açık görüyor.
Bas git bas git bas Arda. Hiç pikleme.
Sağ drop bildiğin baksana.
Drop arkası kanki biri sağda bak. Gördün mü?
Bombası varsa çok kötü kal.
Tarasana direkt, tara direkt.
Ah bir dakika.
Tut beni Arda. Tamam tut beni.
Süpersin.
Çok güzelsin oğlum.
Süper.
Çok güzelsin.
Abi bomba
Sola bir bomban yok mu?
Marked a location.
lazım.
Ersin abi.
Bir smoke atacağım.
Abi sağa at bence, sağa bitir
Bir
Aç.
şunu.
smoke atacağım.
Aa yatıyor
Watch out.
Bomba kalmadı.
yatıyor. Ersin abi kalk vur burada.
Watch out.
Burada direkt burada.
Nerede nerede nerede?
Yatıyor yatıyor.
Ha evet gördüm.
İşaretli.
Helal abi, sağ
Helal be.
Helal oğlum.
Tamam.
bombalaman lazım şu.
Watch out.
Beyler sağda bir baygın var. 2 vs 3
Al Arda attı bomba. Al Arda attı bomba.
Aldım mı?
Solda var. Canı yok, canı yok.
Sağ smoke at 20 saniye. Çok güzel.
Patladı bir sağdan. Gel sağ oyna, sağ oyna gel.
Oyna.
Sağ bir kaldı ha.
Baygın, sol baygın.
Sağ bir
Aa
Gel sağ oyna, sağ
kaldı. Sağ
burası kaldı
oyna, sağ oyna.
bir.
burası. Ağaç ağaç ağaç.
Helal sana.
Bitti.
Helal oğlum lan size.
Helal size.
Çok güzel oynadınız. Çok güzel oynadınız.
Bu kadar be.
Bana
Nice.
Awesome.
bileş mi geldi harbi? Şaka mı lan bu oyun?
Yatarak dibimize <laughs> girmiş adam.
Harbi görmüyordum ha.
Orada kafalı
O bende gözükmüyor.
Ulan ya dedim kalkıp vuracak hepimizi şimdi. <laughs> DBS olsa vurur.
12 leş 27 puan. Çok güzel.
Çok güzel.
İyi toparladık.
Taraflı gönderilen bombalar
Vallahi iyi oldu
Toparladık da
olacak.
harbiden.
sıralama sona kalmış yine beyler.
İçeriye henüz girmedi bombalar.
Adamlar sona kalmıştı abi.
Fury'lerin bombaları Liva'ları da etkiliyor burada.
O kadar puan çekmişler mi?
Ve o bomba bitirecektir artık içeriği. Ve bomba patladı. Yakın mücadele. Runner. Runner yerde. Güzel mücadele verdi bu arada. Tebrik etmek
Benim bomba geliyor
Her yerden kafa
gerekiyor
piste.
geldi.
komutanı. Ama Fury'nin bombaları burada sonucu
Of. Abi dışarıya bir bomba atsan 3 bomba 3 de killmiş ha.
Full. Full attım.
o makus kaderini değiştiremedi.
Dışarıya bir bomba gelseymiş 3 kill temiz. Adamların bombası yokmuş drop'takilerin, olsa bir bittik ya.
Değil mi? Ben bitmezdim de. <laughs> Tutturamazlar ya. Şans yani, büyük şans.
Ersin Yekin.
Bize 2 kişi kafa attı, size de 2 kişi kafa attı galiba. Sen tek başına aldın mı abi bunların ikisini?
Zaten sizin bombayla
Alp.
Ben attım oraya bombayı.
herhalde bitti.
Ha sen mi attın abi?
Aynen. Benim baygınımı uyandırmadılar.
Mücadele tekrardan ortaya çıktı.
Ben anlamadım ki. Öyle bir şeyler oldu.
Ve burada Starix By The Way'in oyuna
Aynen
Molotov falan
veda
baygın
atıldı.
etmesiyle, akabinde Liva'nın oyuna veda etmesiyle
kill çektim.
Adamlar baksana o kayadan alan dışından girdiler ya.
geriye 4 takım 9 oyuncu kaldı. Dediğim gibi bu alanın sona ermesiyle 4 takım kalacak.
Şansa bak.
Evet, 4 takım kaldı. Töh takımı hala hayattalar. Fury için ne zaman bir fırsat ortaya çıksa Töh takımı hep bir finalist oluyor o maçta.
7 killleri varmış da daha kill aldım ki bunlar.
Gerçekten de istikrarlı bir takım olduklarını gösteriyorlar burada bize aslında.
Harbi ya.
Son derece istikrarlı bir takım olduklarını ortaya koyuyorlar.
22 puan bir abi. Birinciyim.
Aynen.
İyidir.
Artık abi bence bugün alalım artık ya şu birinciliği.
Aldık bunu. Bir win daha.
Evet, Xcrash.
Bak bekledim abi çıkmadı ha. Full kit bastı. Ben alan gelene kadar bekledi.
Alan kapanmaya başladı.
X-Crash kiti dönecek artık orada.
Ben burada eğim koyup bekledim de.
Öyle görünüyor. Çünkü alana gitmesi şu anda çok da...
Aynen.
Ha bu arada evet, çok mantıklı bir hamle. Çok mantıklı bir hamle. Fury'nin alan dışında kalmasını bekledi. Alana doğru harekete geçebilmek için.
Sağ smoke gitmesi bizim için kötü oldu ya.
Son derece mantıklı bir hamleydi. Zekiceydi. Tebrik etmek gerekiyor. Evet, Free Alp'in bomba harcadıkları olacak.
Yeni gelenler hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Free Alp'e doğru düşen bombalar var. Bir de karşı bomba göreceğiz Alp tarafından.
Takip etmeyi unutmayın.
Alp'in bombası bakalım sonuç getirdi mi orada Fury'ye karşı?
Abi bu pozisyonda bize oynasalar alırlarmış ya.
Fury hala sağ salim oyunda.
Niye oynamamışlar ki?
Sağ salim hayatta.
Beklemişler.
7 oyuncu kaldı.
Oynasaymışlar alırlarmış.
Töh takımından bir oyuncu daha yerde kaldı bu arada Arda'nın atışlarıyla. Efe Fury bombalarını tüketmemiş olsaydı burada Töh takımını
O bombayı vermen çok iyi oldu bana.
Aynen.
saf dışı bırakabilirlerdi.
Bir tane smoke vardı, onu da drop'un önüne attım.
Töh takımı drop'un arkasına sığınmış bir vaziyette.
<chuckles> İyi ki atmışım onu.
Tamam. Ulan ya. Keşke adamın gözünden gösterseydi yatan adamı.
Geriye sadece iki takım kaldı. Bir tarafta Fury, bir tarafta da Töh var.
Dibimize kadar geldi.
Baksana baygınlar uyandırmış.
Sisleri bıraktılar ki Fury'ler baskın yaparken Töh'lerin görüşünü kapatabilsinler.
Bum.
Uy, bombaya
Oo.
Müthiş bir
<chuckles>
bak.
bombaydı. Çok zekice gönderilmiş bir bombaydı. Geriye sadece X-Crash kaldı.
Almamış.
1'e karşı 3 pozisyonu var. X-Crash kafayı çıkardığı anda Fury atışları geldi.
Adam dışı kit bastı o kadar.
Ve maçın galibi burada Fury oldu. Toplamda 5, 9, 12 kille.
Videomuz bu kadardı. PMTL maçları hoşunuza gidiyorsa arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.